Belgeseli, filmleri ve hakkında yazılan kitapları ile tanıdığımız Ted Bundy, seri katil tanımını literatüre kazandıran ilk kişidir. Sayısız cinayet işleyen soğukkanlı bir katil olan Bundy, yakışıklı ve kibar biriydi. Ancak içindeki öldürme arzusu çocukluğunda başlamıştı. Gelin Ted Bundy kimdir, yakından bakalım ve imza attığı tüyler ürperten olayları görelim. 1970'li yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde bir dizi cinayet işlenmeye başladı ve Ted Bundy isimli bir kişi şüpheli olarak tutuklandı. Son derece kibar ve yakışıklı olan bu adam, konuştukça insanların tüyleri diken diken oldu. Çünkü işlediği cinayetler nedeniyle kendisi seri katil teriminin literatüre kazandırdı. Yaptıkları belgesellere, filmlere ve kitaplara konu olan Ted Bundy'nin öldürme arzusu çocukluk yıllarında başlamıştı. Ted Bundy'nin yaşadıkları bazı insanlar için yaptıklarını hoş göreceğimiz şeyler olarak kabul ediliyor. Ancak insan öldürmenin herhangi bir bahanesi olamaz. Yine de böyle sıra dışı bir karakterin nasıl onlarca kişiyi gözünü kırpmadan öldürecek bir seri katil haline geldiği özellikle sosyal psikoloji açısından oldukça ilginç bir durum. Ted Bundy, Theodore Robert Cowell adıyla 14 Kasım 1946 yılında dünyaya geldi. Annesi Eleanor Cowell, doğumu Elizabeth Lundbecker anneler evinde yapmıştı ve bebeğin babası kayıtlara bilinmeyen olarak geçmişti. Bazı eski sevgililerinin adından bahsediliyor olsa bile Ted'in babasının kim olduğu bilinmiyor. Ailesiz büyümemesi için Ted'e büyük annesi ve büyük babası tarafından bakıldı. Onları anne ve babası, gerçek annesini ise ablası olarak bildi. Gerçek annesi olduğunu çok geç itiraf ettiği için annesine ölene kadar nefret besledi. Büyük babasıyla özdeşleşmişti ancak bu adam da kasabada gerçek bir manyak olarak tanınıyordu. Büyük annesi uyurken etrafına bıçaklar dizmesi Ted'in ilk şüpheli hareketlerindendi. Annesi Ted'i yanına alarak 1950 yılında Washington'a taşındı. Burada Johnny Cal Pepper Bundy isimli bir adamla tanışarak evlendi ve Ted'in adı Ted Bundy oldu. Ted'in 4 tane üvey kardeşi oldu. Üvey babası ona iyi davranıyordu ancak Ted uyumsuz bir çocuktu. Alkol alıp mahalledeki evleri röntgenliyordu. Hırsızlık şüphesiyle iki kez tutuklanmıştı. Ancak eyalet kanunları gereğince bu sabıka kayıtları 18 yaşına girdiği zaman silindi. 1965 yılına geldiğimiz zaman Ted Bundy çince eğitimi almak için Washington Üniversitesi'ne gitti. Burada bazı romantik ilişkileri oldu. Nelson Rockefeller'ın başkanlık kampanyasında gönüllü çalıştı. Miami'deki 1968 Cumhuriyet Ulusal Konvansiyonuna katıldı. 1969 yılında Elizabeth Clough Efferi ile tanıştı ve ikilinin ilişkisi uzun yıllar sürdü. 1970'lere geldiğimiz zaman Ted Bundy psikoloji okumaya karar verdi. Washington Üniversitesi'nde onur öğrencisi oldu ve hocaları tarafından takdir gördü. Bu dönemde vali Daniel Evans'ın seçim kampanyasında gönüllü çalıştı. Okuldan mezun oldu ve hocaların tavsiye mektuplarıyla Utah Üniversitesi'ne hukuk okumaya gitti. İşte tam da bu sırada haberlerde art arda kayıp genç kadınların haberleri yayınlanmaya başlandı. Ted Bundy pek çok cinayetini itiraf etmiş olsa da bir kısmını onun biyografisini yazan Andrew'dan öğreniyoruz. Bundy ilk kez 1969 yılında bir kadını kaçırmaya çalıştı ama başaramadı. Aynı yıl Philadelphia'daki ailesini ziyarete gittiği sırada iki kadını öldürdü. 1972 yılında bir cinayet daha işledi. 1973 yılında bir otostopçuyu öldürdü. Kayıtlara geçen ilk cinayetini ise 1974 yılında 27 yaşındayken işledi. Kurbanı 18 yaşındaki Karen Sparks oldu. Aynı yılın ilk yarısında her ay bir kadın öğrencinin kaybolduğu haberleri duyuluyordu. 19 yaşındaki Donna Jail Manson'ın ardından Central Washington öğrencisi iki genç kadın kahverengi bir Volkswagen Beetle marka araçtan bahsettiler. 6 Mayıs günü Catlin Parks'ın kaybolduğu haberi yayıldı. Haziran'ın ilk günü 22 yaşındaki Brenda Carol Boland kaybolmadan hemen önce kahverengi saçlı bir adamla konuştuğu görüldü. 10 gün sonra Georgian Hawkins ortadan kayboldu. Temmuz ayında kendini Ted olarak tanıtan şüpheli bir adamdan bahsedilmeye başladı. Eylül ayına geldiğimizde kaybolan kadınlardan bazılarının vücut parçaları bulundu. Sonraki aylarda bulunan vücut parçalarının sayısı arttı. Bu süreçte okuldan ayrılmış olan Ted Bundy yeniden hukuk bölümüne kabul edildi ve Cloepher geride bırakarak ama ayrılmadan Salt Lake City'ye taşındı. Bu sefer burada kaybolan kadın haberleri duyulmaya başlandı. 2 Eylül'de bir otostopçu öldürüldü. 2 Ekim'de 16 yaşındaki Nancy Wilcox ortadan kayboldu. 18 Ekim'de ise polis şefi kayboldu ve cesedi günler sonra bulundu. 8 Kasım'da Cheryl Daron kendini polis olarak tanıtan bir adamdan son anda kurtuldu. Aynı akşam 17 yaşındaki Debra Jean Kent ortadan kayboldu. 1975 yılında kayboluşlar sürerken Ted Bundy, İsa Mesih'in son zaman Azizler Kilisesi'ne vaftiz edildi. Bu sırada polis en sonunda Bundy'den şüphelendi ve onu tutukladı. Ted Bundy tutuklanmıştı ancak kanıtlar yeterli olmadığı için serbest bırakıldı. Birlikte olduğu Kuleyapfer'ın evini inceleyen polisler bazı şüpheli eşyalar buldular ama bunlar da tam anlamıyla yeterli değildi. Onlarca dedektif Ted Bundy'nin suçlu olduğuna inansalar bile ellerinde yeterli kanıt yoktu. En sonunda 1976 yılında Daron kaçırılması olayı davasında suçlu bulunarak 15 yıl hapse mahkum edildi. 1977 yılında ise Aspen'e transfer edildi. Ted Bundy kendi kendinin avukatı olduğu için kütüphaneye gitmesine izin veriliyordu. 7 Haziran 1977 günü görülen davasının arasında kütüphaneye gitti ve buradan ikinci kat penceresinden kaçtı. 6 gün sonra yakalandı ve bu sefer her zaman zincirli olmasına karar verildi. Bu sırada davası giderek lehine dönüyordu. Fakat onun bir kaçış planı daha vardı. Tutulduğu yüksek güvenlikli hapishaneden bir tünel kazarak 30 Aralık 1977 günü kaçtı. Bu kaçış daha uzun ve kanlı sürdü. Florida'da bir kız yurduna giderek genç kadınlara saldırdı. 12 ve 14 yaşında iki kız çocuğuna cinsel istismarda bulundu ve öldürdü. En sonunda 15 Şubat günü yakalandı. Ted Bundy'nin artık kaçacak yeri kalmadığı için ard arda itiraflar geldi. Garip bir şekilde bu sırada filmlerdeki gibi halkın en çok konuştuğu kişi olmuştu. FBI davranış analizi biriminden özel ajan William Hagmire'a güvenen bandi cinayetleri itiraf ediyor olsa da bunlara 1974'ten sonra başladığını söylüyor. Öncesini yalnızca ima ediyordu. Ted Bundy hukuk konusunda bilgili olduğu için mahkemeyi manipüle ediyor ve idam kararının devamlı ertelenmesine neden oluyordu. En sonunda karar verildi. 30'dan fazla kadın öldüren ve tecavüz eden bu sapık katil idam edilecekti. 24 Ocak 1989 günü 7.06'da vücuduna 2000 volt elektrik verildi. Ölüm saati 7.16 olarak açıklandı. Cesedini taşıyan araba alkışlandı ve kutlamak için havai fişekler atıldı.